Arkadaşlar, Hatun'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Eğer zil sesini açarsanız anında paylaştığım videolardan haberdar olursunuz. Yine arkadaşlar karşınıza yeni bir tülbentle, yeni bir örnekle beraberiz. Ve biraz size tülbentten bahsetmek istiyorum. Ben burada Reyyan'ın tülbentini kullanıyorum. Reyyan ve Cenk'in tülbentleri tülenmiyor. Tülenmediği için de genellikle müşteriler Reyyan ve Cenk istiyor. Size de tavsiye ederim. Bu arada tabii arkadaşlar ipleri de elinde ip olmayan arkadaşlar suni ipek kullanabilir. Ben yeşilim suni ipek ama ben elimde tabii ki ipim olduğu için ben genellikle leylak kullanıyorum. Benim iplerim leylak arkadaşlar. Siz de elinde ip olmayan arkadaşlar suni ipek kullanabilir. Tülbentleri de gerçekten satış yapabilmek istiyorsanız müşterilerin en çok istediği Cenk ve Reyyan tülbentler. Onu sizlerle beraber yeni bir örneğimizi hep beraber başlayalım. Tabi bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, desteklerinizi bekliyorum. Beğeni atarsanız arkadaşlar videomun ön plana çıkıp izlenmesini sağlıyorsunuz. Beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemediniz. Bana destek oldunuz. Şimdi hep beraber arkadaşlar örneğimizi başlayalım. Arkadaşlar hep beraber örneğimizi başlayalım. Şöyle gösteriyorum. Şu ikinci zürafama batarak iğnemi batırıyorum. Üzerine ipimi şu şekilde yerleştiriyorum ve alttan dolayarak buraya bir düğüm atıyorum. Buraya düğümümü attım ve yanındaki zürafama batıyorum. Şöyle yanındaki zürafama battım. Biraz şu iplerimizi geriye alalım. Şu şekilde. Ve ikinci zürafama batıyorum. Buraya batıyorum şöyle ve geriye dönüyorum. Zürafamın içine batıyorum yine geriye dönerek. Buraya bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı iğnemin yardımıyla yaptım. Tam tepesine batıyorum. Ve yine dibine batıyorum. Şöyle Dibine battım. Buraya yine bir pırpır yapıyorum arkadaşlar. Ve aynı yere yine bir pırpır daha yapıyorum. Şöyle yine yardımıyla pırpırlarımı şu şekilde iki tane buraya pırpır yaptım ve pırpırımın tepesine batıyorum. Ve yanındaki pırpırıma batıyorum. Buraya bir yuva oluşturdum. Ve şimdi bu yuvamın içine şöyle yine pırpır yapacağım. 1, 2, 3, 4 ve buraya 5. pırpırımı yapıyorum. Şöyle arkadaşlar buraya 5 tane pırpır yaptım. Bu 5. pırpırımı şu şekilde 1, 2, 3, 4. 4. zürafama şöyle aşağıya indiriyorum. Şu şekilde zürafama bağladım. Şimdi buraya 6 tane zürafa yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5 ve şöyle 6. zürafamı yaptım. Yine yanındakine batarak 7. zürafamı yapıyorum. Şöyle geriye dönüyorum. Geriye döndüm arkadaşlar. Yine aynı buraya da gülümden yapıyorum. Buraya bir pırpır yapıyorum önce. Pırpırımı yaptım. Tam tepesine batıyorum. Ve geri <clears throat> dibine batıyorum. Geri dibine batıyorum şöyle. Dibine battım. Aynı yere pırpır yapıyorum. 1, 2. Buraya iki tane pırpır yaptım. Pırpırımın yine tepesine batıyorum. Ve yanındaki pırpıra batarak buraya yuva oluşturuyorum. Ama yuvamı çok büyük yapmıyorum. Şöyle yuvayı oluşturdum. Aynı yere batarak buraya 5 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 1 birinci pırpırımı yaptım. Şimdi arkadaşlar ben buraya 5 tane pırpır yapıp tülbentimin ara kısmını bu bitireyim. Sizlere geri döneceğim. Şimdi şuraya alt kısmını şöyle yaptım ve şuradaki pırpırımın tam tepesine batarak ipimi, iğnemi yerleştirdim ve şöyle iğnemin üzerine koydum. Buraya bir düğüm attım ve şöyle karşıya geçtim. Geri bu tarafa batıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya şu şekilde bir pırpır yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım ve gülümü şu şekil çeviriyorum ve geri bu tarafa şöyle geri bu tarafa çeviriyorum. Şöyle ipimi ardarak şöyle arkadaşlar buraya 3 tane yaptım. Şimdi ipimi buradan kesiyorum. İpimi kestim. Şimdi arkadaşlar şu gülü yapayım. Buna sarı ipimi taktım. Şöyle. Şimdi şu şekilde şöyle yapıyorum. Şuraya bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve bu tarafa batıyorum. Şöyle bu tarafa battım. Geri arkadaşlar aynı yere şuraya, şu kısma geri batıyorum. Şöyle şurayı şu şekilde yapıyorum. Şöyle yaptım.
Ben şu ipimi şöyle alıyorum buraya. Şimdi buraya bir sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Buraya bir pırpırı yapıyorum. Şöyle pırpırımı yaptım ve tepesine batıyorum. Geri bu tarafa batıyorum. Şöyle battım. Arkadaşlar şu gülü yaparken gösteremedim. Tam yaparken ezan okundu. Ezan okunurken de videomu kesmek zorunda kaldım. Ve bu gülümü de gösteriyorum. Ben ters düz ters yapamayanlar şu şekilde de yapabilir. Ben iki taraflı da yapıyorum. Oyamı döndürüp şöyle buraya bir pırpır yaptım. Tam tepesine batıyorum ve geri dibine batıyorum. Şöyle dibine battım. Yine aynı işlemi burada tekrarlıyorum. Şöyle tam tepesine batıyorum. Dibine batarak gülümü yapıyorum. Buraya bir pırpır yaptım. Şimdi buraya 4 tane yaptım arkadaşlar. Buraya 8 tane şu sinek kanadından yapacağım. Beşinciyi yapıyorum. Tepesine batıyorum. Geri dibine batıyorum. Böyle dibine battım.
Tepesine battım. Geri dibine batıyorum. 3, 6, 2 tane daha yapıyorum buraya. İpim de bitti aslında. Bu ikiyi yapar herhalde. Şöyle tepesine batıyorum ve geri dibine batıyorum. İpim de burada. Arkadaşlar şöyle yapayım. Ben burayı yapayım, sizlere geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle gülümü yaptım. Şurayı yaptım ve şurada 5 tane pırpır yapmıştım. Şimdi ipimi oraya şu şekilde birleştiriyorum. Şöyle birleştirdim. Buraya bir, her pırpırın tepesine batarak şöyle zürafa yapıyorum. Zürafalarımı yaptım. Geriye dönüyorum. Şöyle geriye döndüm. Tam tepesine batıyorum. Geri dönüyorum.
1 2 geriye döndüm. Bir tane zürafam kaldı. Şu şekilde örneğimi burada tamamlıyorum. Şimdi buradan ipimi kestim. Arkadaşlar ben örneğimi tamamladım. Örneğim bu şekilde oluyor. Böyle çıtı pıtı harika bir örnek. Ben çok beğendim. Çok da güzel oldu. Ve sizlere şöyle bir şey söyleyeyim. Şu ara kısmını biraz daha açık yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde yaptım. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Siz de beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.